Evet, hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Vairlex Johnson bildiğiniz üzere. Bugün CraftRise'a gelen yılbaşı güncellemesi hakkında size konuşmak istiyorum. Şöyle bir fırınımıza girelim hemen. Arkadaşlar, e, yani güzel bir güncelleme olmuş. Açıkçası böyle R C falan vermişler dün akşam. E, bana çıkmadı ama sorun yok. E, şöyle hemen bir yan takıma gitmek istiyorum. Arkadaşlar, e, yani R C dağıtmışlar bedava bir şekilde. Mesela annesi babası izin vermeyen para yatırmasına vesaire olan oyuncular için iyi bir güncelleme olmuş bence. Yani bu tarz CraftRise oyuncularına cidden ce-, değer veriyor. Mesela P U B G Mobile vesaire o tarz oyunlar yani oyuncularına devam yani değer vermediler arkadaşlar. Sonra kitle kaybetmeye devam ettiler böyle. Bu arada kankam sana rekt atmak istiyorum şöyle hızlısına. Pingim var biraz sanki. Nasıl uçtun onu anlamadım. Şuna. Gel bir kankam. Ping'e bak, ping'e. Ping'ini görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bir kanka gel. Kanka dokunamıyorum ki. Az kalsın ölüyorduk ama sorun yok. Ee, şöyle hızlısından bir alev topunu almak istiyorum. Benim de pingim çıktı ya. Neyse. Şöyle hızlısından bir alev topu vesaire almak istiyorum. Ama demirim yokmuş. Şöyle bir elmasa gidelim. Evet, hello, ben geldim. Şöyle bir orta at, e, gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar yani güzel güncelleme olmuş. E, bir de Skyblock'ta vesaire şu envanterin şu tarafında kozmetikler gözüküyor. Mesela şapka vesaire o tarz şeyler. Onları t-, yani orada semboller var. Onlara tıklayınca giyebiliyorsunuz açıkçası. Çok güzel bir güncelleme olmuş. Yani şu şey açılıyor. Şöyle yer var ya, burası açılıyor. Oradan istediğiniz kıyafeti vesaire giyebiliyorsunuz. Skin vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar vesaire vardı yani. Onlar için iyi olmuş açıkçası. Arkadaşlar dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada lonca için R G B tag aldık. Loncamız şu anda otuz iki kişi falan, otuz bir otuz iki kişi vesaire. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord sunucumuzda daha bugün R C çekilişi yaptık. Ee, dört kişiye on R C verdik. Yani gelerek bedava ücretsiz bir şekilde R C kazanabilirsiniz. Sarı seni de güzel bir şekilde kırdım. Şöyle alalım itemlarımızı. Set çekmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu izleyip yorumlara CraftRise yazan bir kişiye on beş R C vereceğim. Aralarından seçeceğim çekiliş botuyla.
Yani siz de kazanabilirsiniz, bana çıkmaz vesaire demeyin. Şöyle bir moru kıralım. Bence mor kaçmazsa eğer kıracağız. Arkadaşlar yani bu tarz etkinlikler vesaire CraftRise yani bu konuda çok iyi bir şey yapıyor. Sonuncuda bu tarz şeyler fazla var mı bilmiyorum açıkçası ama sonuncu birazcık daha az oyuncularına şey veriyor, önem veriyor. Mesela CraftRise'a vesaire özel günlerde vesaire olsun böyle V I P veriyorlar yani. Skin üyeliği falan veriyorlardı, böyle kod falan paylaşıyorlardı eskiden. Artık yapıyorlar mı bilmiyorum. Yeşil kankam gel be. Yeşil kankam. Blok sayılmadı. Blok sayılsa alırdım da. Neyse. Kırıldık. Şöyle bir gel be kanka. Hop atlayacaksın değil mi? Yemezler kanka. Yemezler. Madem ben öleceğim seni de atayım şöyle. Kanka, kırmızı. Ah. Neyse. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoş kalın. Arkadaşlar ben videolarımda kendi sesimi vesaire böyle değiştirerek, daha tonlayarak vesaire konuşuyorum normalde. Daha samimi biriyim ama böyle samimi olanları falan hep linç yaptıklarından dolayı e, öyle konuşmak istemiyorum. Yani istiyorum da yani, yani siz izlemezsiniz şey yapmıyorum. Eğer kendim gibi davranmamı isterseniz yazın yoruma.